Kim o?
Benim yavrum Peker Pekmez.
Beyler, Peker Pekmez geldi. Herkes hazır mı ya?
Ya tamam lanet olsun ya. Libido yerlerde hazırız ya.
He hazırız kurban, he hazırız. Şu halimize bak. Babamın kulağına giderse ne olacak Bersan? Bakıyorsun öyle.
Çok fena olur. Ya oğlum bir şey olmaz ya. Bak adam kapıya geldi. Açıyorum tamam mı? Nazlı'dan aldığım ser posteri astınız mı duvarlara?
Ya astık Brad Pitt'iydi, Kıvancı'ydı, ya bütün ajlarıydı, majlarıydı, bütün yakışıklıları astık abi ya. Nasıl benim şeyim, farım marım yerinde mi?
He Erdo, he yerinde, he yerinde.
Saçlar.
Erdoğan eksiğin yok fazlan var kanka. Bak şimdi bir dakika. Beyler rolümüzü iyi yapıyoruz. Yapamazsak Peker Pekmez hepimizi peker ona göre tamam?
Tamam canım.
Hadi başla.
Kadın, kadın ol, kadın ol, kadın ol.
Hoş geldin Peker amca.
Hoş bulduk.
Aa, <laughs> kimler gelmiş, kimler? <laughs>
Yakışıklı komşumuz Peker amca geldi.
Yakışıklı mı?
Tabii ki.
Peker Bey amca, öpeyim.
Al yavrum.
Olur mu canım yerine?
Saçma. Erkek adam öpüşür mü? Geç otur. Vay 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 vay. Ev değil burayı siz kızlar yurduna çevirmişsiniz çocuklar.
Biraz öyle oldu.
Sen biraz şöyle çekil bakayım, arkanda ne var senin?
Arkamda?
Ha.
Şu an adını unuttum.
Vuvuzela.
Heh. Bu evde o vuvuzelayı kim çalıyor?
<laughs> Sormayın Peker Bey amca. Elimizden bırakamıyoruz, bayılıyoruz yani, bayılıyoruz.
Kırmızıyı ben seçtim. Gördüğünüz gibi favori rengim.
Tutkunun rengi.
Gençler, sen de otur bakayım oraya. Otur. Sizinle konuşacaklarım var. Sizi görünce benim de aklıma gençliğim geldi. Gençlik zamanı, değil mi? İnsan kıpır kıpır. Ben şınav, mekik, barfix, pekmez, ceviz. Oh, ben de tıpkı sizin gibiydim ya.
Gerçekten bizim gibi miydiniz yani böyle?
Hayır, onu kastetmedim evladım. Yani biz böyle o pekmezleri falan yiyince ne yapardık? Ho aman ana ha! Kızların peşinden koşturduk ya. Al diskoya götür. Hayda! Lambada diye bir dans vardı. Lambada yapardık.
He Peker abi anladım ben. Siz ebelemece oynardınız yani.
Hay ebelenece oynamazdık yavrum. Lambada falan yapardık dedim ya. İşe bak ya. Kaç zamandır yavrum Nazlı'yı korumaya çalışıyordum. Meğersem hepsi boşunaymış. <laughs> Gençler, izninizle.
Hoşça kal Disco Boy. Seni gidi yaramaz yaralarım sarmaz. Yaptık oğlum.
Yürüyecek ya. Budur ya, işte budur. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Hallettik oğlum, harikasın ya.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.